Yazıklar olsun. Siz ki yüzde seksen oyla kazanması gereken lideri yüzde kırk dokuza, yüzde elliye mahkum ettiniz. Helal olsun size. İşte siz busunuz. Kim nasıl anlarsa anlasın kardeşim. Ben L G B T'lerin verdiği, gavurların verdiği, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme laf eden kişilere oyumu vermem. Onu da başa getirmem evelallah. Rabbim İslam düşmanlarına fırsat vermesin. Rabbim ezan düşmanlarına fırsat vermesin. Rabbim vatan düşmanlarına fırsat vermesin. Tayyip Erdoğan size ne yaptı? Milletine, devletine hizmet etmekten başka size ne yaptı ki? Siz ki nankörler vatanını, milletini bir patates soğana kadar satacak kişilersiniz. Yazıklar olsun size. Bu vatan size kalmaz, kalmayacak. Bunu da böyle bilin. Rabbim Tayyip Erdoğan'ı iki cihanda aziz eylesin. Rabbim Tayyip Erdoğan'ı muzaffer eylesin. Rabbim Tayyip Erdoğan'ı başımızdan eksik etmesin. Rabbim iki cihanda âli eylesin. Mevlam zalimlere fırsat vermesin. Tayyip Erdoğan ikinci Abdülhamit Han'dır. İkinci Abdülhamit Han'ı tahttan indirmeyeceğiz inşallah. Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber!